Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere iki şiş örgü ile yapılan şöyle yelek örneği anlatmak istedim. Modelimizi bu şekilde çalışıp hazırladım. Alize Angora Gold simli ile üç numara şiş ile modelimi hazırladım. Çok hoş ve zarif bir model oldu. Aralarda şöyle su yolu örneği kullandım. Alt lastiğine ve kenar patına fantazi lastik uygulayarak bu şekilde yelek görünümü elde ettim. Sizler bu modelimizi hem anne yeleklerinde hem çeyizlik yeleklerde hem şöyle hırkalarda da çok hoş olur. Etol şallarınızda uygulayabilirsiniz modelimizi. Modelimin arka yüzünde göstereyim. Arka yüzde bu şekilde. Sizlere şimdi modelimi bebe yünüyle üç buçuk numara şişle anlatacağım. Modelimi anlatmaya başlamadan önce şöyle ipimden de bahsedeyim. Alize Angora Gold simli, renk numarası beş yüz kırk yedi. Çok hoş bir krem rengi var. Şöyle anlatacağım dedim. Modelimin ilmek sayıları şöyle, ana modelim yedi ilmekten oluşmakta. Aralarda dörder ilmeğim var. Şöyle şuradan modelime kadar on bir ilmek, on bir on bir sayılarında katlarını atarak başlıyoruz. Sonuna dört artı ilmek ekliyoruz. Birer tane de kenar ilmek ekleyerek modelimize başlıyoruz. Tabii ki yelek çalışmalarında kenar patı için ayrı ilmek ekleyebilirsiniz istediğiniz sayıda. Ben de burada ilmeklerimi atıp hazırladım. Bir sıra ters düzden düz örerek geldim örgümün düzüne. Şimdi örgümün düzünde şöyle kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Kenar ilmeğini düz alırsam daha iyi olacak. Örgümün düzünde zemin hazırlığı yapacağız şimdi burada. Kenar ilmekten sonra bir ilmek ters örüyorum. İki ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. yedi ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar buraya kadar şimdi on bir ilmek, ilmek olan modelim ve ara modelim tamam. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. Bir ilmek tekrar ters örüyorum. yedi ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz örüyorum.
Bir ilmek daha ters örüyorum. Ara model ile modelimin sırasını tamamlıyorum ve kenar ilmeğimi de şöyle düz örerek örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Örgümün arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğim ters olarak geldi. Ters olarak aldım. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz ve yedi ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, tekrar yedi ilmek ters. Burada iki sırada modelimizin zeminini oluşturuyoruz. Şimdi düz sıraya geçince modelin kuruluşunu yapacağız. dört ilmek ters ördüm. beş, altı, yedi. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, tekrar bir ilmek düz ve kenar ilmeğimde şöyle ters olarak ördüm. Örgümün düzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Şimdi bu iki ilmeğimi şöyle genişlettim. Bir ilmek dolama yapıyorum. İki ilmeğimi sağdan sola doğru birlikte örerek kesiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Buradaki şimdi yedi ilmeğimin üzerine modelimi uygulayacağım. iki ilmek düz örüyorum. Ortadaki üç ilmeğimin şöyle ilk önce ikisini ikinci ilmeğinden girerek şöyle çeviriyorum. Üçüncü ilmeğimi de şöyle çevirdim. Şöyle iki ilmeğimi içinden aldım. Şu üç ilmeğimi birlikte içinden şimdi taktım. üç ilmeğin içinden üç ilmek elde ediyorum. Bir ördüm, bir doladım. Tekrar bir kez daha üç ilmeğin içine batırdım. Şimdi bir ilmek daha ördüm. üç ilmekten üç ilmek elde ettik. iki ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İlmeklerimizin yönünü değiştirmeye burada gerek yok. Bu şekilde daha da güzel oldular. Şöyle kıvırcık şekilde ara modellerimiz, ilmeklerimiz bükülerek ilerledi. İki ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Bir ilmek ters örüyorum.
yedi ilmeğime geldim. iki ilmek düz örüyorum. Ortadaki üç ilmeği üç ilmekten üç ilmek elde edeceğiz. Şöyle ortadaki ilmeğimin içinden ön taraftan şöyle batarak şöyle çevirdim. Sağ şişimi aldım. Üçüncü ilmeğimi de şöyle yönünü çevirdim. iki ilmeğimi de şöyle diğer ilmeğin yanına alarak üç ilmeğin içinden bir ördüm, bir doladım. Tekrar bir kez daha batırdım, bir kez daha örüyorum. üç ilmeğin içinden üç ilmek elde ettim. iki ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. iki ilmeğin birlikte sola doğru kesiyorum. Bir ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün düzlüğünü tamamladım. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Tersleri ters, düzleri düz. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz geldi. Kesme ve dolama ilmeğini iki ilmek ters olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek düz, yedi ilmek ters. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bir ilmek düz, tekrar burada yedi ilmek ters, bir ilmek düz diye devam ediyoruz. yedi ilmek ters ördüm, bir düz ördüm, iki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğini de ters örerek örgümün arka yüzünü tamamladım. Örgümün düzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Şimdi önceki düz sıramızda önce dolama yapıp sonra sola doğru kesim yapmıştık. Şimdi ilmeklerimi şöyle genişlettim. Soldan sağa doğru ilk önce kesme yapıyorum. Sonra dolama yapıyorum ve bir ilmek ters örüyorum. Ortadaki yedi ilmeğime geldim. bir, iki, üç. üç ilmeğimi şöyle genişlettim. İlmeklerinizin yönü eğer bu şekilde gelmiyorsa burada yedi ilmeğin ilk üç ilmeğinde ilmeklerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Yönlerini. Şöyle üç ilmeğimin üçüncü ilmeğin içinden girdim. üç ilmeğin içinden tekrar üç ilmek elde edeceğim. Bir ördüm, bir doladım, tekrar üç ilmeğin içine girdim. Bir kez daha ördüm.
Bir ilmek düz örüyorum ortada. Geldim sondaki üç ilmeğe. Şimdi bunların yönünü ben değiştireceğim. Bu şekilde geldiği için iki, üç. üç ilmeğimi şöyle sağ şişimi aldım. Sol şişimi bu şekilde alarak yönlerini değiştirmiş oldum. Ve yine üç ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Bir ördüm, bir doladım. Bir kez daha örüyorum. Bir ters örüyorum. Ortadaki iki ilmeğimi soldan sağa doğru birlikte örerek kestim. Bir dolama yapıyorum, bir ters örüyorum. Diğer modelime geldim. Şöyle üç ilmeğimi genişletiyorum. İlk üç ilmeğimin içinden üçüncü ilmekten şöyle şişimi ön taraftan taktım. Bir ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar bir kez daha batırıyorum. Bir ilmek daha ördüm. üç ilmekten üç ilmek elde ettim. Bir ilmek düz örüyorum ortadaki ilmeğimi. Sondaki üç ilmeğimi şöyle yönlerini değiştiriyorum. Sola doğru bakmaları için tekrar üç ilmekten üç ilmek elde ediyorum. Bir ördüm, bir doladım, tekrar bir kez daha örüyorum. Bir ters ilmek, iki ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek kestim. Bir dolama, bir ters ilmek. Kenar ilmeğimi düz örerek örgümün düzünü tamamladım. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Örgümün arka sırasında tamamladım arkadaşlar. Son düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek örgümün tekrar düzünü çeviriyorum. Bu şekilde bir model sizinle birlikte tamamlamış olduk. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bu defa bir dolama yaparak iki ilmeğimi sola doğru birlikte kesiyorum. Bir ters örüyorum. Ana modelime geldiğimde iki ilmek düz, ortadaki üç ilmeğime yine üç ilmekten üç ilmek elde edeceğim. İlk önce şöyle iki ilmeğimi girip buradaki amacımız bu ortadaki ilmeğin öne çıkmasını sağlamak. Üçüncü ilmeğimi de şöyle değiştirdim. İki ilmeğimi de şöyle arkadan alıyorum. üç ilmeğimin içinden yine üç ilmek elde ediyorum.
iki ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir dolama, iki ilmeğin birlikte sola doğru kestim. Bir ters, ana modele geldiğimde iki ilmek düz, ortadaki üç ilmeğime yine üç ilmekten üç ilmek elde edeceğim. İlk önce ikisini şöyle aldım. Üçüncü ilmeğimi de şöyle yönünü değiştiriyorum ve şu iki ilmeğimi de şöyle arkadan sol şişimi aldım. üç ilmeğimin içinden üç ilmek elde ediyorum. Bir ördüm, bir doladım. Bir kez daha ördüm, üç ilmek. iki ilmek düz, bir ilmek ters, bir dola, iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir ilmek ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi yine tersleri ters, düzleri düz. Dolama ve kesme ilmeklerim ters olarak örülüyor. Örgümün arka sırasını tamamladım. Ön yüzü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Son kez şimdi sizinle birlikte tekrar modelimin ikinci aşamasında yapalım. Ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi soldan sağa doğru önce kestim. Sonra dolama yapıyorum ve bir ters örüyorum. Modelime geldim. üç ilmeğimi şöyle yönünü değiş, pardon genişletiyorum. üç ilmeğimin içinden şöyle ön tarafından batarak üçüncü ilmekten bir düz, bir dolama ve tekrar üç ilmeğin içinden batarak bir kez daha ördüm. Bir ilmek, ortadaki ilmeğimi örüyorum düz olarak. üç ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Eğer ki sizin ilmeklerinizin yönü bu şekilde geliyorsa değiştirmenize gerek yok. O zaman da ilk üç ilmekte ilmeklerinizin yönünü değiştirmeniz gerekir. üç ilmeğin içinden tekrar üç ilmek elde ediyorum. Bir ilmek ters, iki ilmeğin birlikte sağa doğru önce kesiyorum. Sonra bir dolama yapıyorum ve ters ilmek örüyorum. üç ilmeğimi şöyle genişletiyorum. Ana modele geldim. Üçüncü ilmeğimin içinden ön taraftan batarak bir ilmek ördüm. Bir doluyorum. Tekrar bir kez daha örüyorum. üç ilmekten üç ilmeğimi elde ettim. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer üç ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Şöyle sol şişimi bu şekilde aldım. üç ilmekten üç ilmeğimi tekrar elde ediyorum.
Modelimi tamamlamış oluyorum. Bir ters, iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek örgümün düzlüğünü tamamlıyorum. Örgümün arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum. Örgümün arkasında tamamladım. Evet, bu şekilde sizlerle birlikte modelimizi iki kez tekrar etmiş olduk. Yapacak olanlara kolay gelsin. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.